Günaydın dostlar. on Temmuz iki bin yirmi üç. Arkadaşlar seans başlamadan önce aracı kurumların bazılarının e, seans hakkında düşüncelerine bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi ilk önce Q N B Finance Invest baktığımız zaman ne yazmış? BIST yüz demiş. Endekste yukarı yönlü bir başlangıç bekliyoruz. Önemli burası arkadaşlar. Bayrak formasyonu oluşumu sonrasında zirve tazeleme eğilimi gösteren endekste güçlü görünüm korunuyor. altı bin desteğine kısa vadede yön yukarı kalmaya devam edecek. altı bin üç yüz yirmi ve altı bin dört yüz olan sonraki dirençlere doğru yükselişin devamını görebiliriz. Yani diyor ki altı bin üzerine çıktı kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yok diyor. beş bin sekiz yüz altmış yedi desteğinin üzerinde ise endekste kısa vadeli görünüm olumlu, mevcut trade pozisyonunu korunabilir diyor. Yani beş bin sekiz yüz altmış yedinin altına indim mi kaç demeye getiriyor. Benim anladığım. Albaraka ise diyor ki arkadaşlar güzel bir haber, haftalık yatırım bülteninde borsaya bir milyar dolarlık yabancı giriş oldu diyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından haftalık para ve banka sektörü istatistikleri yayınlandı. Geçtiğimiz ay boyunca yurt dışına yerleşik kişiler bir milyar doların üzerinde alım gerçekleştirdi. Yani Haziran ayını kastediyor. BIST yüz endeksi altı bin seviyenin üzerine seyrediyor. Yani bizim esas zaten demiştik ki yabancı gelmeden bir şey olmaz. Yabancı gelmeye başladı gibi gözüküyor. Bizim menkul değerlere baktığımız zaman da arkadaşlar uzun vade ne bekliyoruz diye raporuna bu yazıyor. altı nokta otuz iki olan BIST yüz cari fiyat kazanç çarpanı iki arkadaşlar ne kadar düşük olursa o kadar iyi. yedi buçuk olan beş yıllık ortalamasına göre yüzde on altı nokta dört iskontolu, yani alınabilecek vaziyette demeye çalışıyor arkadaşlar. Daha gidecek yolumuz var en az yüzde on altıda. altı bin dersek arkadaşlar dokuz yüz daha üzerine koymamız lazım veya bin, yani yedi bini gözden çıkaralım diyor. Türkiye üzerinde iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında artan piyasa volatilitesinin azalmasıyla Borsa İstanbul son dönemde önemli bir rally yaparak rekor tazelemesine rağmen koronavirüs ve petrol fiyatlarının hareketleri nedeniyle uluslararası endekslere paralel şekilde iki bin on yedi yılından beri en düşük seviyelerinde gördü. Doğrudur. Mevcut çarpandaki iskontoya rağmen önümüzdeki dönem için belirsizliklerin artıyor olması BIST yüz için aşağı yönleri riski arttırabilir. Yani diyor ki hem nalına hem mıhına. Burada diyor yüzde on altı nokta dört iskonto ama tedbir alın, dikkatli olun diyor siyasi belirsizliklerden dolayı. Siyasi demiyor, finansal belirsizlikler arkadaşlar. Önümüzdeki dönem belirsizlikler, evet. Yapı Kredi. Hisse senedi e, ile ilgili bir açıklaması var. Hisse senedi piyasasında altı bin seksen yedi puan T L bazında yeni bir tarihi zirveye ulaşılmış durumda. Hafta boyunca alıcılı bir seyir izleyen hisse, hisse senedi piyasasında BIST yüz endeksi kapanışı altı bin seksen yedi puan T L bazında yeni bir zirve yaparak tamamlamayı başardı. Burada diyor işte bankacılık sınırlı bir değer artış kaydetti diyor. İşte hizmet endeksi ile sanayi endeksi de iyi arttı demeye getiriyor. Şimdi genel olarak baktığımızda ise son dönemde altı bin iki yüze doğru güçlü bir yükseliş sergilenen piyasada geçen haftanın son iki gününde altı bin iki yüz direncine doğru kar satışları oluşmaya başladığını görüyoruz ki zaten beklediğimiz bir şey.
Bu realizasyon eğilimin ilk önemli desteği altı bin yüz ve altı bin yetmiş bandında bulunuyor. Bahsettiğimiz bu dinlenme sürecinin kabaca altı binde tutunabilmesi halinde kısa soluklu kalmasında ve altı bin iki yüz üzerinde doğru oluşabilecek kalıcı hareketlerde ise endeksin hızlı bir şekilde altı bin beş yüz bölgesini hedefleyebileceğini düşünüyoruz. altı bin beş yüz bölgesi izlediğimiz dalga yapısı açısından orta vadeli daha önemli bir direnç hattı olarak karşımıza çıkıyor. Bu da Yapı Kredi arkadaşlar. Diğer taraftan altı bin iki yüz direncinin aşılamaması halinde ise hızlı yükselişin ardından piyasada bir süre daha hisse, hisse değişiminin öne çıkacağı yatay bir düzeltme ihtimalinin artacağını söylüyor. Evet arkadaşlar, yani çok hızlı düşeceklerini sanmıyorum ama biraz bezdirecekler gibi gözüküyor. Arkadaşlar dört tane aracı kurumun genel olarak e, seans başlamadaki yorumlar bu şekilde. Benim de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani bir düzeltme olacak. Geçen hafta bekliyordum ama çok ciddi bir düzeltme olmadı. E, düzeltme olacak arkadaşlar ama bu düzeltmeyi e, böyle hızlıca yapıp arkasından tekrar yukarı doğru vurduracaklar. Çünkü e, çok fazla bekletirlerse diplerde arkadaşlar, stopları patlatmadan bekletirlerse yeni alıcılar gelip elde e, onların almasını beklemeden, yani tahtacıların almasını beklemeden arkadaşlar alırlar diye korkacaklarından hızlı bir iniş çıkış yapacaklar sadece. Bunu da bir haberle desteklemek zorundalar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.